Kardeşim ben sana hiçbir şey demiyorum. Note 10 Plus. Bunu da değiştirmeyi düşünüyorum şimdi. Tamam mı? Yenisi çıktı. Yenisinin de yenisi çıkacak. Onu da değiştireceğiz inşallah. Bu da Bluetooth kulaklığım 1700 lira. Bunu da yeni aldım. Bu 9. gözlüğüm. Zara, Zara, Zara. İçindeki çorap da Zara. Boxer'ım Jack Jones. Bu sokakta büyüdüm ben. Tamam mı? Yaptığımız şuydu. Anne 10 bin lira atar mısın? Bir sakız ya da arkadaşlarla birleştir. Dondurma al. Böyle çocuklardık, biz bu hale geldik. Nasıl geldiğimizi istiyorsan çok uzun anlatabilirim yani.
Anladım. Yani ekonomi iyi mi? Onu mu anlıyoruz buradan?
Ya bak, 2000'li yılların başında 60 kuruştan 1.20'ye çıktı dolar. Ben hatırlıyorum, küçüktüm ama hatırlıyorum. Ülkenin anası ağladı. Dolar 8,5 lira. Beni çekme, burayı çek. Buyur çek.
Buyurun çekelim.
Hani abi 8,5 lira? Nerede 8,5 lira?
Evet.
Kim diyor 8,5 lira diye? Yalan o görünen rakamda 8,5 lira. Öyle bir şey yok. Yalan abi.
Kaç lira peki dolar?
He? Dolar 3 lira abi. Sen 3 lira olarak kabul.
3 lira.
3 lira abi dolar.
Ne iş yapıyorsunuz hocam siz?
Ben çalışıyorum.
Esnaf mısınız?
Esnaf değilim. Çalışıyorum.
Evet. Ama dolar 8,5 gibi değil, 3 lira gibi duruyor diyorsun.
3 lira gibi abi. Hiçbir şey yok. Bugün gidelim sahil beldelerine, AVM'lere, Bahçelievler 7. Cadde'ye, Tunalı Hilmi Caddesi'ne gidelim. Var olan orada vakit geçiren insanların nerelerde oturduklarını soralım. Tamam mı? Bugün Keçiören'de, Etimesgut'ta günde tüketilen alkol miktarını bir araştıralım. Paralarımız nerelere gidiyor bir bakalım. Millet paraları nasıl harcıyormuş. Bunların hepsi dümen. Hiçbir şey yok.
Evet. Her şey yolunda, güllük gülistanlık yani.
Tabii ki yolunda canım. Tabii ki yolunda. Eğer virüs girmemiş olsaydı, pandemi yüzünden bazı yasaklar koymak zorunda kalmasaydık bizim ekonomimiz inanılmaz yönde ilerlemişti. Yine ilerleyecek. Ha, yasaklar bitiyor, virüs bitiyor, inşallah bitecek. Yine ilerleyecek.
Tamam. Kaç lirayla yapıyorsunuz hocam bunu? İşte gömlek Zara'ymış, ayakkabı.
4500 lira maaş alıyorum ben.
Bir başına mısınız? Evli misiniz?
Tek başımayım, bekarım, 4500 lira maaş alıyorum.
Bir evli bir vatandaş bunu yapabilir mi peki?
Ailemle yaşıyorum. Yapar abi, niye yapamasın? Bugün BİM'de işe girsen 3700 lira maaş alıyorsun. Hanımın da BİM'de çalışsa 3700 lira da o. Ne etti? 7400 mü? Anasını ağlatırsın abi.
7400.
7400 lirayla Türkiye Cumhuriyeti üzerinde yapamayacağın hiçbir şey yok. Yılda iki kere tatile gidersin. 1500 liralık da kirada oturursun.
Evet. İki kişi çalışırsak diyor.
Tabii canım.
Peki iki kişi aynı anda iş bulabilecek mi Türkiye'de?
Herkes çalışıyor abi. Şimdi çalışmayan kadın var mı? Çalışmayacaksın desem ben çalışacağım diyor zaten.
Evet. İş bulabiliyor mu peki?
Niye bulamasın abi? BİM'de çalışanların %90'ı bayan. Gidin bakın. Her yerde iş var. Kim diyor iş yok diye.
Evet.
Gel soralım esnafa. Eleman ihtiyacı var mı yok mu?
Soralım abi.
Soralım abi, geç şöyle.
Abi eleman ihtiyacı var mı?